Merhaba. Şu zamanda biraz zor olsa da hepimiz için aslında en önemli şey kaygılanmadan, endişelenmeden hayatımızı, günümüzü ve dakikalarımızı geçirebilmek. Bu meditasyonun temel amacı düzenli bir şekilde dinlediğinizde korku ve endişelerimizden çok uzaklara gidip kendimize güvenmeyi ve dingin bir enerjide olmamızı sağlayacaktır. Şimdi lütfen hepiniz konforlu bir şekilde oturabilir, dilerseniz yatabilirsiniz. 3 kere derin büyük nefes alıyor ve her nefesin bir anlamı olduğunu unutmuyoruz. İlk bedenimizi rahatlatmak için kocaman büyük bir nefes. Ve verirken tüm günün, tüm yaşamın yorgunluğunu da atıyormuş gibi hissedelim lütfen. Ve ikinci nefesimiz zihnimiz için, duygularımız ve düşüncelerimiz için kocaman büyük bir nefes. Ve verirken konular, olaylar, insanlar da zihnimizden çıkıp gitsinler ve rahatladığımızı hissedelim. Ve üçüncüsü, ruhumuz için, kalbimiz için kocaman büyük bir nefes. Ve verirken tüm kırgınlıklar, üzüntüler de beraberinde uçup gitsin. Dilerseniz sabit bir noktaya bakabilir ya da gözlerinizi usulca kapatabilirsiniz. Benim söylediklerimi yüksek sesle tekrarlarsanız daha etkili olacaktır ya da dilerseniz sadece benim söylediklerimi dinleyebilirsiniz. Ben artık endişelenmiyorum. Düşüncelerime hakimim ve yalnızca içimde en iyi yaratıp ve onları güven veren fikirler haline dönüştürüyorum. Zihnim sürekli olumluya ve pozitif düşünceye ayarlı. Parlak, neşeli, heyecanlı ve iyilik dolu. Olumlu düşünce ve fikirlerle dolu.
Bedenimi ve zihnimi kolaylıkla ve rahatlıkla gevşetebilirim. Sakin, kendinden emin ve kendime güveniyorum. Zihnim düzenli ve yapıcıdır. Ne düşüneceğimi bilinçli olarak ben seçiyorum. Ve daima en olumlu ve benim için en faydalı olanı seçerim. Olumlu düşüncelerim beni sağlıklı kılar. Zihnim pozitif düşünceyle dolu. Bedenim şifa enerjisine açık. Ruhum bir kuş tüyü kadar hafif ve özgür. Zihnim yalnızca içimde ve çevremde daha çok uyum, denge ve iyilik yaratacak düşünceler üzerinde durur. Her zaman ve her geçen gün daima kesin, kararlı bir şekilde olumlu düşünürüm. Yaptığım her şeyde mümkün olan en iyi sonuca tam bir inanç ve kararlılıkla ulaşırım. Çevreme iyimserlik ve kendine güvenen, parlak, özgüvenli ve sevgi ışığı içinde bakmayı seçiyorum. Yalnızca benim için en iyi olan şeyleri yaparım. Kendimde en iyi yaratır, başkalarında en iyiyi çeker ve çevremde en iyiyi bulurum. Her yaptığım benim ve bütünün hayrınıdır. Kendim için kabul ettiğim görev ve zorunluluklarla isteyerek ve aksatmadan ilgilenirim. Yalnızca gerçekleştirebileceğimi bildiğim sorumlulukları üstlenirim. Çünkü her şeyin ve sistemin benimle bir alakası yoktur.
Zihnimin dikkatini yalnızca yapabileceğim konulara yoğunlaştırırım. Eğer değiştiremeyeceğim veya yönlendiremeyeceğim bir şeyse onu olduğu gibi kabul ederim. Yaşamda olan her şeyi kontrol edemem. Ama her zaman kendi hayrıma bir çıkış yolu bulurum. Zihnimi iyi, sağlıklı, olumlu, yapıcı ve üretken düşüncelerle meşgul tutarım. Zaten benim endişe için, kaygı için ayıracak hiç zamanım yok. Andayım ve hayat bana o anda ne verirse onu hakkıyla sonuna kadar yaşarım. Çünkü biliyorum ki ben istediğim zaman düşüncelerimi kontrol edebilirim. Benim olumlu ifadem ya da iznim olmaksızın hiçbir düşünce zihnimi uzun süre meşgul edemez. Duygularımla işbirliği içindeyim. Asla endişeye izin vermem. Çünkü kendime güveniyorum. Ve her zaman kendim için ve bütünün hayrına olacak şekilde hayatıma yol veririm. Güvendeyim, huzurluyum ve olaylara nasıl tepki vereceğime ben karar veririm. Ve ben kendimi, asıl benliğimi bulmayı seçiyor ve bununla gurur duyuyorum. Kendime ve yaşama güveniyorum. Ben neyi düşlersem, kendimi nerede hayal edersem bu gerçek olur. O yüzden kendimi huzurlu, güvenli hissediyorum. Ve yavaşça gözlerimizi açabiliriz. Sevgiyle.